Kocaeli Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Konferans Salonu'nda 8 Mart Dünya Kadınlar Günü Girişimcilik ve Yenilikçi Fikirlerden Başarıya Giden Yol adlı panel düzenlendi. Panelin açılış konuşması Kocaeli Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Elif Öğüt'ün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü hakkında konuşma yapmasıyla başladı.
Değerli akademisyenler, kıymetli girişimci iş kadınlarımız, sevgili öğrenciler ve saygıdeğer konuklar. Bugün burada kadınların toplumsal ve ekonomik hayattaki gücünü, başarılarını ve girişimcilik yolculuklarını konuşmak için bir aradayız.
Panelin ilk konuşmacısı Kocaeli İş Kadınları ve Yöneticileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Nihan Çakıcı katılımcılara deneyim ve tavsiyelerini aktardı.
Arkadaşlar her şeyin temeli eğitim. Eğitimden sonraki ikinci, yani iş hayatının eğitim yeri de stajdır. Staj yaptığınız yerde aldığınız bilgiler ve üstüne koyabileceğiniz doneler hep oradadır. Kendinizi keşfedeceğiniz yer, bu hayatta ne yapmak istediğini göreceğiniz yer de orasıdır.
Panel Girişimci İş Kadınları Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Avukat Oya Eroğlu'nun adalet ve eşitlik arasındaki farkı anlatmasıyla devam etti.
Ayrı iki cinsiz. Bizim iyi olduğumuz konular farklı, önceliklerimiz farklı. Hem bedensel olarak hem zihinsel olarak. İş kadınları olarak neyin çabasındayız? Biz kadın ve erkeğin haklarının eşitliğinin çabasındayız.
Panelin üçüncü konuşmacısı Akka Kalıp Enjeksiyon Yönetim Kurulu Başkanı Nazan Akıncı oldu. Akıncı katılımcılara sektörde yaşanan zorlukları ve kendi deneyimlerini aktardı.
Benim farkındalığım biraz daha lise yıllarımda başladı. Hep bunu söylerim. Hayatıma işte finansal anlamda bir kariyer planlarken bir anda kendime makine mühendisliğini yazmış buldum. Bu da son stajımda Endüstri Meslek Lisesi'nde staj yaparken bunu fark ettim. Fark ettim ki dedim orada yok ben yani masa başının işinde çalışamayacağım. Staj bunu öğretti bana, ilk stajım.
Panel sonrası konuklar koü TV mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Sizlerin dikkati, sizlerin algısı bizim normal hayatımızda yürüttüğümüz iş hayatıyla aynı değil. Çok daha temiz, çok daha algısı geniş.
Kocaeli'de bu kadar bu konulara meraklı, bu kadar aç bir genç neslin olması beni çok heyecanlandırdı. Çünkü siz gençlerden bizim çok beklentimiz yüksek.
8 Mart Dünya Kadınları Anma Günü demek istiyorum. Çünkü biz lider kadınlar ne kadar topluma örnek olabilirsek, ne kadar genç kıza örnek olabilirsek ve onlara cesaret verirsek o kadar toplum iyileşecek. Çünkü güçlü kadın güçlü toplum yaratır demek istiyorum.